Babam, sarılmak istiyorum, yoksun yanımda. Üşüyorum bak, sen toprak altında. Gel, durma, sarıl bana. Ne olur yalnız bırakma. Baba, evladın zorda. Korkuyorum baba. Çünkü inandığımı söyleyemiyorum. Söylesem dövüyorlar, söylesem sövüyorlar. Eleştiriyorlar doğruları. Sen yoksun, sahipsizim. Baba beni eziyorlar. Ya gel sahip çık yavruna, ya aç kolların, al beni yanına. Baba, seviyorum, harcıyorlar sevgimi. Oysa babam, ne güzelmiş senle oturmak, senle konuşmak, seni tatmak, seni koklamak. Acımasız insanlar, körüm diyorum, diken atıyorlar. Acır diyorum, taş vuruyorlar. Ya gel sahip çık yavruna, ya aç kolların, al beni yanına. Babam, anlatamıyorum insanlara derdimi. Öyle zalimler ki sırtımızdan vuruyorlar. Beş paraya insan satıyorlar. Ya gel sahip çık yavruna, ya aç kolların, al beni yanına. Baba, ben yüreği yanık, sesi titrek, kalbi ürkek bir adamım. Sanma dayanıklıyım, korkak, perişanım.
Sen bu kurtlar sofra
Ne sevgi gördüm senden sonra, ne ilgi. Ama Allah'ım var, ben de yalnız değilim.
Sen bu kurtlar sofra.
Aşığım kutsalıma, kutsala bağlayan imanıma. Seni benden alan cananıma. Korkuyorum baba, ya gel sahip çık yavruna, ya al beni de yanına. Korkuyorum nametle oturmaktan, merdi unutmaktan. Öğrettin ya gül atmayı, taş atana, taşlar acıtır sırtımı. Ya gel ver gülümü bana, ya aç kollarını al beni yanına.
Ağladıkça akıyor gözyaşlarım. Eller alay ediyor, anlamazlar beni kardeşlerim. Babam yok sahipsiz akan pınarlarım, korkuyorum. Baba ya gel sahip çık yavruna, ya aç kolların al beni yanına.